Babatorik.
Herkese merhabalar. Avrupa Şampiyonası tarihinde bu sefer bin dokuz yüz yetmiş iki yılındayız. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında aynı altmış sekiz yılında olduğu gibi ön elemeler yapılıyordu. Önce gruplara ayrıldı sekiz takım. Daha sonra çeyrek finallerden yarı finallere kadar giden bir yol seçildi. Aynı daha önceki turnuvalardaki gibi. Ve yarı finale kalan dört takım arasından bir ev sahibi seçildi ve o ev sahibinin e, statlarında e, yarı final, üçüncülük ve final maçları yapıldı. E, çeyrek finallerde artık e, Almanlar da yavaş yavaş güçlenmeye başlamışlar, başlamıştı ve e, en önemli mücadeleler Almanya, İngiltere ve Belçika, İtalya arasında yapıldı. Belçika son şampiyon, altmış sekiz şampiyonu İtalya'yı elemeyi başardı. Belçika'nın kadrosunda o zamanlar e, dünyanın en önemli futbolcularından Paul van Himst vardı. Diğer taraftan Almanya'da artık Beckenbauer'lar, Uli Hoeneß'ler, e, Gerd Müller'ler dönemi başlamıştı ve e, Günter Netzer'ler vardı. E, dünyanın en önemli orta sahalarından birisiydi Günter Netzer. E, bu oyuncularla birlikte İngiltere'yi Wembley'de üç bir yendiler. Almanya'da da sıfır sıfır berabere biten maçla birlikte yarı finale çıktılar. Diğer yarı finalistler ise Macaristan ve Sovyetler Birliği'ydi. Bu dört takım arasından ev sahibi olarak Belçika seçildi. yetmiş iki turnuvası Belçika'da yapıldı son dört maçları. Ve e, ilk maçta Belçika kendi evinde Almanya'ya iki bir mağlup oldu ne yazık ki ve finale Batı Almanya çıktı. Diğer taraftan da e, Sovyetler Birliği Macarları bir sıfırla geçerek e, tekrar finalist oldular. Tabii bu Sovyetler Birliği için büyük bir başarıydı. Yapılan e, ilk dört turnuvanın üçünde de final oynamayı başarmışlardı. E, diğer taraftan Batı Almanya'da ilk defa finallere çıkıyordu ve ilk defa yarı finalden e, yarı finale kadar çıkmayı başarmıştı ve ilk defa final oynayacaktı ama e, kadrosu gerçekten o dönemin en önemli kadrolarından birisiydi. Belki de Brezilya'dan sonra o, o dönemin en güçlü kadrosuydu. E, ve o bu güçlü kadro e, Sovyetlere karşı ezici bir üstünlük sağladılar. Gerd Müller'in iki golü, Wimmer'in bir golüyle üç sıfır kazanmayı başardılar ve böylece e, şampiyon Almanya oldu. E, not, turnuva ile ilgili notlara gelirsek, e, turnuvanın belki de en önemli oyuncusu tabii ki Gerd Müller'di. Hem e, Belçika'ya attığı goller hem de e, Sovyetlere attığı e, gollerle e, dört golle turnuvanın golcüsü oldu. Bombacı Müller e, neden bu unvanı aldığını çok rahat bir şekilde ispatladı. yetmiş Dünya Kupası'nda on gol atmıştı. yetmiş iki Avrupa Şampiyonası'nda dört gol atmayı başardı. Aynı şekilde kendi evlerinde yapılan yetmiş dört Dünya Kupası'nda da dört gol attı ve şampiyonluğu getiren golü de atan e, Bombacı Müller'in dönemiydi. E, tabii takımın en önemli isimlerinden birisi de Franz Beckenbauer'di. E, böylece e, bu efsanevi kadro Wimmer'li, Netzer'li, e, Beckenbauer'li, e, Gerd Müller'li efsane kadro, kalede Sepp Maier'in oldu.
E, artık dünya futboluna ambargo koymaya başladığı yıllardı. yetmiş iki Avrupa Şampiyonası kazandıktan kısa bir süre sonra da yetmiş dörtte e, Dünya Kupası'nı kazanmaya başarmıştı. Ee, onun dışında Belçika futbolu da yavaş yavaş e, yükselmeye başlıyordu. Paul van Himst e, liderliğinde yeniden e, Belçika futbolunun dünya futboluna e, adını söz ettirmeye başladığı bir turnuvaydı. E, turnuvanın tabii sonucunda aslında e, diğer takımlarda Macaristan futbolu, e, Sovyet futbolu hala güçlülerdi. Ama e, Almanların artık net bir şekilde ezici olarak biz geliyoruz, dünya futboluna biz geliyoruz imajının verdiği kupa olmuştu bu.
Babatorik.